Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size her anne babanın hem bireysel olarak hem de aile olarak yol haritasını belirlemesine, yani nasıl anne baba olmak istediğini belirlemesine yardımcı olacak en önemli şeyden, yani değerlerden bahsetmek istiyorum. Bence bu üstünde durmamız gereken en önemli konu. Muhakkak ki hepimiz çocuklarımız için en iyisini istiyoruz. Yani bildiğimizin en iyisini yapıyoruz. En azından deniyoruz, buna şüphe yok. Birçoğumuz daha bebeğimiz doğmadan ona hangi bebek arabasını alacağını, bebeğini hangi beşikte yatıracağını, ona hangi kıyafetleri giydireceğini en ince ayrıntısına kadar düşünüyor. Fiziksel ihtiyaçlar çok önemli tabii ki, kabul, ama kaçımız ben nasıl bir çocuk yetiştirmek istiyorum, nasıl annelik, nasıl babalık yapmak istiyorum diye soruyor kendine. Bu soru bence bebeğimizin en az fiziksel ihtiyaçlarını karşılamamız kadar önemli geliyor bana. Bir soruyla başlayan sorgulama böyle sizin yolunuza ışık tutacak birçok cevabı bulmanıza yardımcı oluyor aslında. O sebeple değerlerinizi nasıl belirlersinizle ilgili biraz konuşmak istedim bugün. Şimdi öncelikle değerler nedir? Değerler seçimlerimizin altında yatan inançlarımızdır. Peki ben seçimlerimi neye göre yapıyorum? Gerçekten bunu isteyerek mi, içten mi yapıyorum? Yoksa bana öğretileni sorgulamadan mı yapıyorum? Veya benden toplum olarak bu bekleniyor diye düşünerek mi yapıyorum? Mesela kimse görüyor mu diye bakıyor muyum etrafa bir şeyi yaparken? Yoksa kendi gözüme mi hesap veriyorum? Mesela yere çöp atma konusunu ele alalım. Şimdi ben büyürken bana yere neden çöp atmamam gerektiği annem babam tarafından sebepleriyle, sonuçlarıyla anlatıldığı için mi atmıyorum? Yoksa annem babam kızdığı için ve onlardan korktuğum için mi atmıyorum? Şimdi burada cevabınız eğer ikinci seçenekse işte o zaman yere çöp atmamak sizin değeriniz olmamış oluyor. Çünkü sizi gören biri yokken etrafınızda siz o çöpü atıyorsunuz bir şekilde. Yani özünde aslında ben kendi gözüme mi hesap veriyorum ve yere çöp atsam vicdanen huzursuz oluyor muyum? Yoksa başkasının gözüne mi hesap veriyorum? Buradaki soru bu. İşte burada eğer cevabınız ilki ise, yani ben kimse görmese de yere çöp attığımda rahatsız oluyorum vicdanen eğer diyorsam, işte bu artık sizin değeriniz demektir. Doğan Cüceloğlu'nun bununla ilgili çok güzel bir hikayesi var. Seminerlerinde yaşadığı bir olay bu. Yere düşen ekmeğe basılması için ne kadar para teklif edilirse edilsin bizim toplumumuzda kolay kolay o ekmeğe basan birinin bulunamayacağı ile ilgili bir hikayeydi bu. Yani bu hikaye bizim toplum olarak yere düşen ekmeğe basmayacağımızla ilgili bir değerimiz olduğunu gösteriyor aslında. Üstelik bu sadece böyle dini bir yerden değil, kültürel olarak bir değer bizim toplumumuz için. Ve sonra ekliyor, diyor ki bizim ülkemizde ne zaman o yere düşen ekmeğe basılmaya başlanırsa ben işte o zaman toplumumuz için endişelenmeye başlarım diyor.
Peki değerlerinizi nasıl belirlersiniz? Bu konuyla ilgili benim tavsiyem böyle masaya oturup elinize bir kağıt kalem alıp kendimize ben bu dünyada nasıl bir insan olmak istiyorum, nasıl bir anne, nasıl bir baba olmak istiyorum diye sorarak, benim çocuğumla ilgili niyetim ne, onun nasıl bir çocuk olmasını istiyorum diye sorarak, örnek verecek olursam çocuğumuzun coşkulu, merak eden, özgür, dürüst, kendine güvenli, sınırlara saygılı, ayakları sağlam sağlam yere basan, tuttuğunu koparan, hayatı anlamlı ve coşkulu bir insan olmasını istiyorum diye tanımlamak sizin niyetinizdir. Sonra örnek vermek gerekirse, mesela yargılamamak bir değerdir, bir niyettir. Sonra insanlara yardım etmek, empati kurabilmek, helalinden kazanmak, iyi bir dinleyici olmak bir değerdir. Yine barışçıl olmak, kendini geliştirmek, inançlara saygılı olmak, güvenilir olmak, ölçülü olmak hem öfkende hem sevginde. Dostlukla ilişki kurmak, adil olmak, sınırlarını bilmek, sevgi verebilmek, bütün bunlar değerlere örnek olabilir. Bunları belirledikten sonra bence ikinci aşama kendimize dönüp bakmak. Ben bu yazdıklarımı gerçekten ama gerçekten koşulsuz olarak kendime hiçbir bahane sunmadan hayatımda uyguluyor muyum? Yani çocuğumuza dürüst ol derken gerçekten ben sonuç ne olursa olsun dürüst davranıyor muyum hayatımda diye kendine sorarak. Çünkü çocuklar söylediklerimizi değil, davranışlarımızı rol model alıyorlar, değil mi? Ve bu konuyla ilgili çok çarpıcı bir şey söylemek istiyorum. Biliyor musunuz, dürüstlük doğuştan gelen bir değer. Yani bu demek ki çocuklar yalan söylemeyi sonradan öğreniyorlar. Yani tıpkı böyle bir dil öğrenir gibi öğreniyorlar aslında. Değerleri de bu şekilde kendiliğinden öğreniyorlar. Bundan sonra şu soru ortaya çıkıyor bence. Peki ben değerleri nasıl veriyorum? Yani korkuyla mı, sevgiyle mi? Değerleri korkuyla değil tabii ki sevgiyle öğretebilmek. Yani peki bunu nasıl yapabiliriz? Bence en önemli faktörlerden biri yine dürüstlük konusunu ele alacak olursak çocuğumuz dürüst davrandığında onu cezalandırmamamız olur herhalde. Videonun başında da söylediğim gibi böyle bir tane soru birçok soruyu ve cevabını da beraberinde getiriyor. İşte tüm bu sorularda bizim ebeveynliğimize ışık oluyor bence. Belirlediğimiz değerlerin çocuğumuzu büyütürken nasıl davranacağınızı bilmediğiniz her konuda ama her konuda size ışık olacağına inanıyorum. Çünkü böyle ebeveynlik yani anı kurtarmak değil de uzun soluklu bir yolculuk, öyle değil mi? Özetle benim bugün size anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım ben faydalı bilgiler verebilmişimdir ve eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve gelecek videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.